Gelecek ve Deva partileri biliyorsunuz müzakere halindeydiler birleşmek üzere. Fakat bu müzakereler durduruldu. Sibel Mazrek son dakika gelişmesine ilişkin detayları paylaşacak bizlerle. Sibel, seni dinliyoruz.
Ece Üner, aslında yaz ayları boyunca iki parti arasındaki bu müzakereler devam etti ki geçtiğimiz günlerde her iki partinin genel başkanı yüz yüze görüştü. Birleşme e, amacıyla e, yapılan bu müzakerelerde ne yazık ki bir sonuç alınmadı. Şu an Gelecek ve Deva arasındaki birleşme müzakereleri askıya alınmış durumda. E, Hatırlayacak, hatırlatacak olursak gelecek, geçen hafta Gelecek Partisi lideri Davutoğlu da aslında Deva Partisi'ne ilettikleri teklifi götürmüştü. Şunu paylaşmıştı. Gelin e, ya Gelecek Partisi çatısı altında birleşelim, Genel Başkan Ali Babacan olsun, ya Deva Partisi çatısı altında birleşelim, Genel Başkan Davutoğlu olsun ve tercihi de Deva Partisi'ne e, siz yapın diye bir teklif götürmüş. Fakat Deva bunu kabul etmemiş. E, zaten Deva'nın e, farklı bir parti çatısı altında birleşmeye yanaşmadığı belirtiliyordu. Parti kaynaklarından edindiğimiz bilgiler bu yöndeydi ama şu an askıya alınan görüşmelerle ilgili olarak biz bunu Gelecek Partisi kurmaylarından edindik bu bilgiyi ama Deva Partili kurmaylarla henüz görüşme fırsatımız olmadı. Çünkü sıcağı sıcağına paylaşmak istedik. Fakat bununla ilgili olarak muhakkak Deva Partili kaynaklarda bir yorumda bulunacaktır. Fakat e, teyit edilmiş bir bilgi olarak da paylaşalım ki iki parti arasındaki bu birleşme görüşmeleri e, yani müzakereleri şu an itibarıyla durmuş durumda. Deva Partisi birleşmeden yana daha çok e, bir ortak grup kuralım, mecliste ortak bir grup olsun teklifini iletiyor. Fakat Gelecek Partisi e, bizim zaten Saadet Partisi ile bir mevcut durumda bir e, grubumuz var, buna gerek yok diyor. Yani eğer ortak grup olacaksa bu birleşmeyle olsun, içine de diğer küçük partileri e, alacak şekilde de e, bütün işte muhalefet partilerinde yer aldığı bir grup kursun diyorlar ama birleşme müzakereleri şu an itibarıyla askıya alınmış durumda.
Evet.
Ece Üner.
Peki, teşekkür ediyoruz. Deva